Merhabalar, Hamarat TV'den patatesli makarna tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Yarım paket makarna, 2 adet patates, 1 adet kuru soğan, 2 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı mısır özü yağı ve tuz. Kaynattığımız suyumuzun içerisine makarnalarımızı alıyoruz. Tuzumuzu ilave edip yaklaşık 7-8 dakika haşlıyoruz. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanımızı ekleyip hafifçe kavuruyoruz. Küp küp doğradığımız patateslerimizi ilave ediyoruz. Birlikte birkaç dakika kavuruyoruz. Salçamızı ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz. Haşlanan makarna suyundan 1,5 su bardağı su ilave edip patateslerimiz yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Patateslerimiz pişti. Haşlayıp süzdüğümüz makarnalarımızın üzerine çırptığımız yoğurdumuzu alıyoruz. Siz isterseniz sarımsaklı yoğurt da kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyoruz. Yoğurtladığımız makarnamızın üzerine hazırladığımız patatesimizi alıyoruz. Patatesli makarnamız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.